Şimdi prion çok tehlikeli bir şey Emel. Prion iyi niyetli olduğu gibi kötü niyetli de. Özellikle hayvanlarda prion mutasyona uğruyor. O normal prion şöyle dururken ya da parmaklarım böyle olsun şu hale geliyor. Karmaşıklaşıyor. Bu priyonu sen hayvanın etinden, beyninden alırsan o prion mideden etkilenmiyor, bağırsaklarda etkilenmiyor. Bağırsaklardan geçiyor kana, kandan beyne ve şu halini, benim beynim böyle, beyindeki e, hafıza proteinleri, bunu da diyor ki sen de böyle ol diyor. Ve onu kendine benzettiriyor ve sen deli dana hastalığı oluyorsun. Deli dana hastalığı bir prion hastalığıdır. Prionun D N A'sı, R N A'sı yok Emel. Çoğalamıyor. Ama ne yapıyor biliyor musun? Bir protein senin bütün beyin proteinlerini şöyle yaptırıyor. Sen de öyle ol. Sen de, sen de, sen de, sen de.
Domino taşı gibi.
Bütün beynin, yani sen bir tane prion yutarsan, hatalı prion deniyor buna. Bu hastalığın adı kuru ya da scrapie hastalığıdır. Bu senin bütün beyni değiştiriyor ve bir prionla teorik olarak bütün dünyayı yok edebilirsin. Çünkü sonra idrarda çıkarıyorsun hatalı prion proteinini. Ondan ona, ondan ona, ondan ona tam yirmi yıl içerisinde bütün dünyayı yok edebilirsin. En büyük bioweapon dediğimiz biyolojik silahtır prion.
Geldik şimdi biyolojik silahlara.
Ve ve Minnesota'da, Amerika'da geyiklerde chronic wasting diseases diye bu hayvanlar böyle zayıflıyor, yeme içmeden kesiliyor, ayakları yürüyemiyor.
Covid buyur, evet.
Onun için belirtileri bir Alzheimer hali, demans geyiklerde, yürüyememe ve yutamama gibi sorunlar ortaya çıkıyor ve hayvan ölüyor. Ve şu bulunmuş, o ölü geyikleri gömdükleri yerlerde, geyik ölmüş, gömmüşler. Oradan çıkan bitkileri yiyen sıçanlarda ve ginepiklerde, küçük deney hayvanlarında aynı delidana hastalığı gelişmiş.